Sinan Atik YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoyla yine karşınızdayız. Bu biraz hızlı olacak. Bu bölümde yatan her zaman kalbimizdesin demiş. Aysel Gürel, ne yıkılırım ne sökülürüm, bir çınar gibi göğe dururum demiş. Hemen yan tarafında da mezar komşusu Mehtap Ar. Annesi Müjde Ar'ın da ablası. Yanlış hatırlamıyorsam Mehtap Ar. Tam bilmiyorum, yanlışlık olmasın. Anne kız ya da Mehtap Ar Müjde Ar'ın annesi miydi? Yo, olamaz, 56 doğumlu. Anne kız. Neyse, tam bilmediğim konuya hiç girmeyeyim. Şöyle göstereyim size. Aysel Gürel ve Mehtap Ar. Bir önceki videoda da izlediyseniz bilmiyorum ama 25 sene önce halen faili meçhul sayılan bir cinayete kurban giden, katil ya da katilleri bulunamayan Çağla Tuğaltay'ın kabri de hemen burada. Bir önceki videoda izleyebilirsiniz daha detaylı. Devam edince şu taraf çıkmaz sokak. Hemen burada da arkadaşlar Bolu Kartalkaya otelde yangın çıkmıştı. Hepiniz hatırlarsınız. Birçok insanımız da orada can vermişti. O faciada anne, baba ve iki evladının defnedildiği mezar Güngör ailesine geldik. Baba oğul burada. Anne kız burada. Burcu Filiz Güngör 82 doğumlu, 2025 1. ayın 21'i, zaten hepsinin ölüm tarihi 1. ayın 21'i. Pelin 2012 doğumlu. Oğulları Kerem 5 yaşındaymış, 2020 doğumlu. Ve Kıvanç Güngör. Baba da 82 doğumlu. O da 1. ayın 21'inde. Bu 4 kişilik aile o yangında hayatını kaybetti. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin. 4 kişilik bir aile böyle toprak oldu. Ansızın tatile diye gittiler. Cansız bedenleri buraya geldi.
Burada da arkadaşlar Huysuz Virjin olarak tanıdığımız Seyfi Dursunoğlu 1932 ve 2020 arasında yaşadığı hayatın burada zaten Huysuz Virjin yazıyor. Şöyle bir mezar taşı yapmışlar. Bir ara bir sene önce falan gelmiştik. Emekli Albay Suphi Dirim'in mezarı arkadaşlar. Bir ara gelmiştik arkadaşlar. Burayı tertemiz yapmıştık. Ama ne yazık ki yine Emekli Albay Suphi Dirim'in 1960 yılında hayatını kaybeden mezarı yine bu şekilde gelmiş. Havalar bir düzelsin. Bu ağacın kökünü komple oradan aldıracağım. Hemen Sakıp Sabancı'nın şu büyük olan yer. Arkasında Ekrem Bora var arkadaşlar. Türk sinemasına büyük katkısı olan döneminin yıldızı Ekrem Bora. Allah rahmet eylesin diyoruz. Devam ediyoruz. Rüzgar çıktı yine.
Yaşında vefat etti. Burada da Gazinocular Kralı. Onu da göstereceğim size. Eskiden yani kendi zamanında bayağı bir ünlüymüş Gazinocular Kralı. Bu bütün şarkıcıların ilk çıktığı gazinonun sahibi, ismini unuttum, şimdi göstereceğim size. Nereye baksam arkadaşlar general var burada. Ressam Hamit Görele. Orgeneral Asım Gündüz. Kendisi solda, Nahide Gündüz sağda. Beşiktaş Jimnastik Kulübü babası Abdülkadir Karamürsel. Ruhun şad olsun demişler. Beşiktaş Kulübü'nün babası 48 yılında ölmüş. Ziya Karamürsel. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Tağmaç. Burası da Koç ailesinin mezarlığı. Full güvenlikli, her yer kamera arkadaşlar. O yüzden pek çekmedim. Koçların hepsi, Koç ailesinin hepsi burada yatıyor. Ali Koç da burada yatacak vefat ettiğinde. Hemen şurası Suna Miraç. Rıfat Ilgaz, Hababam sınıfının yazarı.
Meşhur Kemal Tanca ayakkabılar var ya arkadaşlar, onun kurucusu Kemal Tanca. Hemen şurası da Yıldırım Demirören'in özel korunaklı ailesinin kabri Kemal Tanca. Orayı fazla çekmiyorum. Hem çalışan arkadaşlarla sohbetim var. Nurettin Baransel, Korgeneral Nuri Berköz. Tam burada bitireceğim bu videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. İzleyip destek verdiğiniz için, abone olup beğeni atıp beğeni attığınız için de teşekkür ediyorum. İstanbul'dan bütün herkese sevgiler ve saygılar yolluyorum. Hoşça kalın.
Bu ne oğlum? Abimin ellerine sağlık. Şöyle bir yerde, fiyatı da iyi. Dur tam yerine göstereyim arkadaşlar. Geçerseniz Zincirlikuyu mezarından çıkıp bu yol üstünde hemen Zorlu AVM'nin karşısında taksiciler var.
Benim üstte Ferrari araba var. Şu an kılıfın üstünde kapalı.
Aha.
Üstteki o kılıfın altında Ferrari araba var. 2 metrelik.
Bunun üstünde.
Tabii. Çok orijinal bir şey. Şu araba.
Arabanın üstündeki mi?
Heh.
Arabanın üstünde şöyle bir araba var.
O
Üstü kapalı şu an arkadaşlar.
ama o çok, onun resmini çok çeken oluyor arkadaşlardan. Köftemiz,
Aynen, köfte efsane.
köfteyi İstanbul'da bu tarzda benden başka yapan yok. Soğan az atıyorum.
Aynen abi.
Enteresan bir yer.
Bir de kola alayım abi.
Selamünaleyküm. İban geçsin mi abi?
Şöyle bir köfte ve bir kutu kola.
İban geçsin mi?
Beni görünce
Sandım ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan güzel en dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı görünce olacak sandım. Boş yere aldandım, boşuna aldandım. Ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan güzel en dünyada.